<laughs> Adamın handikapı 8, benimki 23. Ben geçtim topun başına, tek atışta delikte. <laughs> Bu mosmor. <laughs>
Golf diye bağırsaydınız. <laughs>
Ne kötü bir tesadüf.
Başka bir yere gidelim.
Aa, durun bir, Hilmi Bey'le kadeh kaldırmak isterim.
Anne.
Baba ne oluyor?
Oturun siz yerinize, biz hemen geliyoruz hadi.
Ne oldu? Hortlak görmüş gibi oldunuz. Ne yaptınız ölmedim bak. Daha güçlü karşınızdayım. Yeni evinizi mi kutluyorsunuz, galibiyetinizi mi? Ha Sevil'cim? Sen de safını belirlemişsin.
Anne. Hayatım, ben aslında...
Yeni eviniz için kadeh kaldırmak istiyorum Aynur Hanım.
Sizinle alışveriş yapmak zevkti.
Anne!
Seninle işim bitmedi Hilmi Önal.
Sakın!
Melih Bey takımını topla git buradan Adnan Bey.
Amca. Peyker.
Peyker!
Peyker.
Peyker! Peyker! Aa! Doğum başladı, bebek geliyor!